Herkese yeniden merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün biraz değişik bir video ile sizlerin karşısına geçtim. Aslında bu video nasıl bir yankı uyandıracak bilmiyorum ama benim deneyimleyip hiçbir şekilde memnun kalmadığım ürünleri burada size anlatacağım. Yani bu şekilde 5 tane ürün var. Cildimde kullanmış olduğum, aynı zamanda cildimde fazlaca akneye sebebiyet veren üründen bahsedeceğim size. Ben kullandım, hiçbir şekilde memnun kalmadım. Cildimde fazlaca sivilce problemi yaşadım. Belki sizin cilt yapınızla alakalı olarak sizin cildinizde böyle bir reaksiyon yaratmayacak. Ama ben memnun kalmadığım için kanalımda bahsetmek istedim. Belki aralarında merak ettiğiniz ürünler vardır ki Nip Fab'in peelingi sürekli bana soru olarak geliyor. Maybelline markasına ait Contour Stick'inde anlattığım videom çok fazlaca izlenmişti. O nedenle kullanıp memnun kalmadığım 5 üründen bahsetmek istiyorum bu videoda. Yani bu video işinize yarayacak mı, faydalanabilecek misiniz bilmiyorum ama ben sizlerden soru aldığım için bu videoyu çekmek istedim. Markaların da hiçbir şekilde yanlış anlamasını istemem. Çünkü ürünleri kötülemiyorum. Ürünlere kötü demiyorum kesinlikle. Videonun ilerleyen zamanlarında da göreceksiniz. Ki özellikle Maybelline markasının birçok ürününü severek kullanıyorum. Kesinlikle markayı kötü bulmuyorum. Ama dediğim gibi cilt yapımla uyuşmayan ürünler vardı. Yanlış anlaşılmamak adına bu kadar açıklama yaptım. Sizlere 5 üründen bahsedeceğimi söyledim. Fakat 3 tane ürün elimde yok. Zamanında attığım ürünler. Aslında birini saklıyordum ama bütün evi aradım taradım, o ürünü bulamadım maalesef. Diğer iki ürün ise zamanında kullanıp hiç memnun kalmadığım için attığım, barındırmadığım ürünler. Diğer iki ürün de şu an elimde var, mevcut. İlk olarak Maybelline'in Master Contour Stick'inden bahsedeceğim. Maybelline markasının bu ürününü bilmeyeniniz yoktur zaten. Bir tarafı kontür, diğer tarafı highlighter stick olarak geçiyor. Ürün ana fikir olarak çok sevdiğim bir ürün oldu aslında ilk çıktığında. Tek ürünle kolayca kontürünüzü yapıp aynı zamanda diğer highlighter tarafıyla da aydınlatıcı olarak uygulayabileceğiniz ürün formatında çıkarıldı. Ürünün ana fikri dediğim gibi çok güzel. Fakat ben bu ürünü ilk kullandığımda da bende sivilce problemi yaptı. İkinci kullandığımda da sivilce problemi yaptı. Farklı zamanlarda denedim bunu. Acaba başka bir şey sivilce yapıyor da ben bu ürüne mi yoruyorum diye. Üçüncü kullanımında da artık akne yaptığından dolayı bu ürünü kesinlikle kullanmayı bıraktım. Bu ürünü aslında ben bu şekilde açıyorum. Bir videomda kullanmıştım zaten. Şu şekilde koyu tarafı yukarıya gelecek şekilde göz kapağıma uyguluyorum. Koyu tarafıyla gözüme gölgelendirme yapmış oluyorum. Açık kısmını ise göz kapağıma dağıtıyorum ve gözümde far olarak kullanıyorum. Üzerinden pudra formülasyonuna sahip bir ürünle geçiyorum ve bu ürünü far olarak değerlendiriyorum. Çünkü çöpe atmak istemedim. İlk çıktığı zaman indirimsiz fiyatıyla almıştım bu ürünü. Söylediğim gibi ben bu ürüne 3 kez şans verdim. Fakat üçünde de bende sivilcelenme problemi yarattı. Maalesef bu ürünü hiçbir şekilde kontür stick olarak kullanamadım.
Sevmediğim ürünlerin arasında yer aldı. İkinci ürüne gelecek olursak, adından çokça bahsettiren, özellikle Görkem Karman yorumladıktan sonra çokça bahsettiren bir peeling, nip fab markasına ait Watsons'larda satılan peeling. Ürünü yarısına kadar cildimde kullanmıştım. Bu ürünü cildimde kullandığım zamanlarda da sivilcelenme problemi yaşadım. Ama bir önceki üründe olduğu gibi acaba bu üründen mi, başka ürünler mi bana sivilce yapıyor, bunu da üzerine kullanınca mı o şekilde oldu diye düşündüğümden dolayı farklı zamanlarda bu ürünü kullandım. Aslında daha öncesinde kullanıp memnun kaldığım temizleme jelini, nemlendiricimi hepsini bir kenara bıraktım. Fondötenimi, BB kremimi. Onların akne yapmadığını bildiğim halde bir süre o ürünlerin kullanımını durdurdum. Sadece bu ürünü kullandım. Bu ürünü tamamıyla gözlemlemek ve sizlere objektif olarak bilgi verebilmek adına. Fakat ürünü her kullanımında bana birer ikişer akne olarak dönmeye devam etti. O nedenle ürünü bir süreden sonra kullanmayı bıraktım. Şu an bu ürünü tırnak etlerime peeling olarak kullanıyorum. Manikürümü kendim evde yaptığım için bu üründen de o şekilde faydalanıyorum. Ama bittikten sonra hiçbir şekilde almayacağım bir ürün ki bitmiyor da. Tırnaklarıma çok az kullandığım için hiçbir şekilde bitmiyor. Aslında elime de kullanabilirim. Hiç aklıma gelmedi. Bu üründen de hiçbir şekilde memnun kalmadım. Eğer aranızda yağlı cilde sahip olarak bunu kullanıp memnun kalan varsa aşağıda yorumlarda benimle paylaşırsanız düşüncelerinizi çok çok sevinirim. Yani ben mi bu üründen verim alamadım veya herkes de mi sivilcelenme problemi yaptı? Gerçekten çok merak ediyorum. Bunu paylaştığım zaman Snapchat'ten ve Instagram'dan aslında özel mesajlar aldım. Bizlerde sivilcelenme problemi yaptı. Umarım sen de yapmaz. Yapar mı yapmaz mı bizimle paylaşır mısın diye. Maalesef ki sivilcelenme problemi yaptı. Daha önce birkaç videomda bahsettim. Bitenler videomda, bir iki videomda daha bahsettim. Burada da bu ürünü ele almak istedim. Bu da beni hayal kırıklığına uğratan ürünlerden biri oldu maalesef ki. Üçüncü ürün olarak sizlerden çokça soru aldığım bir ürüne geleyim. Sudocrem. Kanalımı açtığım günden bu yana kanalımın amacına yönelik olduğu için sormakta haklısınız. Sudocrem kullandın mı, hiç işe yaradı mı, senin sivilcelerini geçirdi mi diye çok fazla soru alıyorum özelden. Ben Sudokrem'i kullandım ve kullandım ki eşime ben bunu büyük boyunu aldırmıştım eczaneden. Yani o kadar garantilemiştim ki aknelerimi geçireceğine dair. Sürekli kullanacağım nasıl olsa. Küçüğünü kullanıp bitirmektense büyüğü daha uygun fiyata denk geliyor. Onu al, en azından uzun süre kullanırım demiştim. Ama ilk abartmıyorum 5 kullanımda zaten yüzümü mahvetti ve hiçbir şekilde sonrasında kullanmadım. İlk başta maske olarak dene dediler. Maske olarak denedim. Sivilcelenme problemi yaptı. Bu arada bu bahsettiğim 3-4 yıl öncesinden bahsediyorum. 3-4 yıl öncesinde sudocrem kullanmıştım ben. Bir daha onu kullanma gibi bir hata yapmadım sonrasında. Bölgesel olarak kullanman gerekiyor dediler. Aknelerimin üzerine bölgesel olarak kullandım. Aknelerimi söndürüp kurutmak yerine daha da fazla içine iltihapla doldurdu ve daha fazla aknelenme problemi yaşadım. O nedenle kullanımdan sonra bir köşede kaldı kaldı bir zaman. Ondan sonra da çöpe attım zaten tarihi geçtiğinden dolayı. Yani sudocrem macerası da benim için maalesef hüsranla biten bir macera oldu.
Bu şekilde Sudocrem dosyasını da kapattım ve bir daha açmayı da düşünmüyorum açıkçası. Bu bahsettiğim ürünlerden eğer aranızda memnun kalan varsa mutlaka ama mutlaka benimle fikirlerini paylaşsın. Gerçekten çok merak ediyorum. Benim cilt yapımda mı bu şekilde reaksiyon yaratıyorlar yoksa birçok kişi sivilcelenme problemini yaşadı mı? Sudokrem'den o kadar çok memnun kalan kişiler var ki duydukça böyle hayretle bakıyorum. Ben yani kendim bizzat bu problemi yaşamamış olsam tamam, ilk başta da zaten çok ballandıra ballandıra anlatıldığı için almıştım ben bu ürünü. Kendim bu problemi yaşamamış olsam inanacağım yine. Yani tekrar ürün deneme gibi bir hatada bulunacağım. Ama dediğim gibi ürünü her ne şekilde denediysem deneyeyim sürekli bana akne olarak geri döndüğü için bir daha o ürünü denemeyi düşünmüyorum. Dördüncü ürün olarak ise yine 3-4 sene önce deneyimlediğim bir üründen bahsedeceğim sizlere. Watsons'a gittiğim zaman bir indirime denk gelmiştim. O zaman da böyle canlı cilt modası yeni yeni başlıyordu. Aslında ben sürekli pudra ve pudralı yapıya sahip ürünler kullanan birisiyim. Çünkü yağlı bir cilde sahibim. Dolayısıyla böyle ürünler kullanmam gerekiyor. Fakat o kadar çok hoşuma gidiyordu ki o duruşu. Ben de o şekilde bir ürün kullanmak istiyordum. Watsons mağazasına uğradığım zaman bana indirimde olan Maybelline markasına ait Affinitone fondötenden bahsettiler. Yalnız oradaki satıcı o kadar çok övdü ki fondöteni. İşte şöyle duruyor, böyle duruyor, hiçbir şekilde sivilcelenme problemi yapmaz falan diye. Ürünü orada denedim. Gerçekten ürünün duruşuna bayıldım. Hafif bir nemlilik hissettim. Acaba bunun içerisindeki yağ sivilcelenme yapar mı? Çünkü cildimde böyle yağlı yağlı gibi durdu falan dedim. Hayır, hiçbir şekilde şikayet almadık. Biz bunu yağlı ciltlere de veriyoruz falan dedi. Bir güzel yağladı, balladı. Ben o ürünü aldım, eve geldim. Ürünü abartmıyorum. Üçüncü kullanımımdan sonra falan ilk başlarda böyle isilik gibi birkaç sivilce çıktı yüzümde. Ben de çok fazla önemsemedim ki yazdı kullanmaya başladığım dönemde ve çok da fazla her gün fondöten kullandığım bir dönem değildi. O nedenle çok fazla önemsemedim. Herhalde yaz ayında olduğumuz için cilt makyajı ağır geliyor, ondan dolayı oldu diye düşündüm. Fakat ürünü kullandıkça benim cildimdeki sivilce problemleri artmaya başladı. Evet, küçük küçük sivilcelerde isilik gibi, fakat yüzümü sivilce tarlasına dönüştürmüştü. Bilgisayarımı kurcalayacağım. Eğer o döneme ait bir fotoğraf bulursam mutlaka bu videoya ekleyeceğim zaten. Orada da görmenizi istiyorum çünkü. Ve ben o sivilcelenme problemini yaşayıp ertesi gün cildiyeye gittim. Benden bazı tahliller istediğini söyledi. Tahlilleri yaptırdım ama şüphelendiğin veya kullandığın bir şey var mı dedi. Ben de böyle böyle bir fondöten deneyimledim, ondan sonra oldu dedim. Kesinlikle bana onu kullanmayı bırak dedi. Ben de o ürünü o günden sonra bir kenara attım. Zaten sonrasında da çöpe attım ürünü. O günden sonra benim için Affinitone fondöten de gözümden düşmüş oldu. O ürünü de o şekilde hayal kırıklığıyla bir kenarda bıraktım ve hiçbir zaman dönüp tekrardan yüzüne bakmak istemiyorum. Tekrardan o ürünü almak istemiyorum. Gelelim son iki ürüne. Affinitone fondötenden bahsetmişken L'Oreal'in BB kreminden de bahsetmek istiyorum. Şu dış ambalajı pembe olan bir BB kremi var ya L'Oreal markasının. Dışını zaten ayrı vuruldum. Yapısını incelediğim zaman yine Affinitone fondöteni almadan önceki zamandaydı bu.
Yapısını incelediğim zaman da böyle nemli, hafif canlı görüntüsüne vuruldum ve günlük kullanırım diye düşündüm. Aldığım bir ürün oldu. O üründen sonra da sivilcelenme problemi yaşadım. Ve son olarak beni hayal kırıklığına uğratan bir başka ürüne geldiğimizde çinko kremini ne kadar çok sevdiğimi, lekelerimde ve sivilcelerimde ne kadar etkili olduğunu ve sürekli cilt bakım rutinimde bulundurduğumdan sizlere birçok videomda bahsettim zaten, biliyorsunuz artık. Fakat çinko kremi macerasına öncelikle sudokremle başlamıştım. Ondan etki göremeyince, hatta daha çok tepki görünce onu bir kenara attım zaten. Sonrasında eczaneden Miraderm'in çinko kremini aldım ve bu üründen gerçekten çok memnun kaldım. Bu ürün bittiği zaman ben tekrar eczaneye gittiğimde Miraderm'i bulamadım ve onun yerine bana Oksizinci vermeyi önerdiler. Oksizin çinko kremde Miraderm'e eşdeğer dediler zaten. Baktığımda Miraderm'in içerisinde zeytinyağı vardı. Fakat Oksizinc'in kokusu da o kadar berbat ki zaten sizlere hiçbir şekilde anlatamam. Yüzüme sürdüğüm zaman böyle burnumu tutarak geziyordum resmen. Açıkçası çok fazla güvenerek de almadım, çekinerek aldım. Çünkü aklıma yatmadı. Ama eczacı hiçbir problem yaşamayacağımı, bunun da sivilcelere yönelik olduğunu, sivilceler için birçok insanın kullandığını söyledi. Ben cildimin yağlı olduğunu söylememe rağmen, ısrar etmeme rağmen bir problem yaşamayacağımı söyledi. Ben de aldım geldim. Zaten Miraderm Çinko kremi bölgesel uygulamaktan çok maske halinde uyguladığımı biliyorsunuzdur eğer beni sıkı takip ediyorsanız, videolarımı izliyorsanız. İlk eve geldiğim zaman Oksizinci bir maske halinde uyguladım. 15 dakika beklettim ve cildimi yıkadım. Cildim o kadar böyle yağlı yağlı vıcık vıcık duruyor ki üzerinden temizleme jelimle geçmeme rağmen, cildimi iyice arındırmaya çalışmama rağmen cildimde o yağlı etki kalmaya devam etti. O gün için bir problem yaşamadım. Bir kez daha denemek istedim. 2 gün sonra tekrar Oksizinci maske halinde uyguladım. Yine 15 dakika beklettim. Yalnız kokusu gerçekten dayanılmayacak gibi. Tekrar kullanmaya devam ettim. Sonrasında yine yıkadım cildimi ve yine köpürterek yıkadım. Çünkü o yağlı hissiyatın kalmasını istemiyordum cildimde. Ama uyuyup uyandıktan sonra ertesi gün cildimde sivilcelenmeler meydana geldi. Sivilceleri gördüğüm zaman zaten o ürün de benim için çöp olmuştu. Direkt o üründen olduğunu tahmin ettim. Çünkü sürekli rutinimde olan ürünlerimi kullanmaya devam ederken tek değiştirdiğim ürün Oksizin Çinko kremi olmuştu. Fakat ben o ürünü çöpe atmamıştım sırf sizlere videoda bahsedebilmek için. Hatta bir iki videomda laf arasında bahsetmiştim o ürünün sivilcelenme problemi yaptığından ben de. Ama aradım taradım evde şu an hiçbir şekilde o ürünü bulamadım. Herhalde atmışım yani, ne zaman attığımı hiçbir şekilde hatırlamıyorum bile. Ama evde olmadığına göre ürün kesinlikle çöpte. Bu videoda da bu ürünlerden bahsetmek istedim sizlere. Ben kesinlikle bu 5 üründen uzak duruyorum. Hiçbir şekilde de bu 5 ürünle uzaktan yakından temas halinde olmak istemiyorum. Belki sizler de faydalanırsınız diye, ki arasında bana sorduğunuz ürünler vardı. Faydalanırsınız diye bu videoyu çekmek istedim. Umarım sizler için yararlı olmuştur. Eğer videomu beğendiyseniz beğene basmayı, kanalıma abone olmayı ve kanalımdaki videolardan anında haberdar olmak için abone ol tuşunun yanındaki zile basmayı unutmayın. Kendinize çok çok iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Bu arada mutlaka ama mutlaka yorumlarınızı aşağıya bekliyorum. Eğer aralarında kullanıp sizin deneyimlediğiniz ve memnun kaldığınız ürünler varsa mutlaka bana yazın. Ve ürünü nasıl kullandığınızı da anlatırsanız çok sevinirim.